Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Retro Brawl oynayacağız. Hı. Köşeye alayım. Dediğim gibi bugün Retro Brawl oynayacağız. İlk kez bakın böyle görüntü açtım. 2018 Brawl Stars sözü. Gözüküyor muyum? Gözüküyor değil mi? Hı. Şimdi bakın. Hı. Şimdi dün 119 kupa kastım. Bula çok az kaldı. Bula baksana lan, çok sinirli. 3 karakter var. Bir tane bile karakter çıkmadı. Şu terbiyesizliğe bakın. Bir tane bile çıkmadı. Parmağım gözüküyor. Elimi kapat. Hadi girelim bir ele. Ne lan bu? Elmas kapmaca değil oğlum. Biz solo mod oynarız. Solo. Solo solo. Solo solo solo. Pesete markası. Sesini kısalım. Bir atalım. Gelin oğlum, niye korkuyor lan? Adamlar 2024 Brawl Stars'tan beri Brawl Stars'taki adamlardan bile daha iyi oynuyorlar. Şöyle. Lan ismi yazmıyor. Pardon. Pardon pardon pardon. Dayı yapmayın. Dayı yapmayın. E gel. E gel. Gel. Gelmiyor gelmiyor. Gel. Nasıl aldım ama? Okey. Barış yarrağımı yalış. 3. Bakın 3. Bu 3. Bu kileri toplamak çok mu güç?
Barış. Yarram Barış. Murat Koymet Colt. Sana sokayım bot. Ha, nasıl oldu lan o? Ama adam şu an bot oynuyor. Nasıl aldı lan beni? Ama en azından artıyı da aldık. Of. Hadi bismillah diyelim. 3 azı. Poco işte kardeşim benim be. Oğlum beri Poco çıkmamış daha. Yes be, Poco'yu da çıkarttık ha. İyi. Poco güzel değil mi? Şimdi Brawlers bir kişiyi vur diyor. İki kere vurabiliyormuşuz. Şöyle göstereyim. Şuraya alayım ben en iyisi. Şurada kalsın işte. İki de kameranın yerini değiştiriyorum ama özür dilerim, pardon. Şöyle uzanalım en iyisi. Şöyle daha iyi bence. Şimdi hangi mod oynayalım? Aha lan ödül avı. Ödül avı mı oynasak? Ne oynayalım arkadaşlar? Arkadaşlar iki tane bu. Bakın hani diyorlar ya, iki tane bounty. Savaş topunun yukarısına bakın. Bounty yazıyor. Bounty. B O U N T Y. İki tane bounty, bir tane Snickers. Hadi bir de buna girelim. Bunda Colt oynayalım. Aa bakın Bounty diyor arkadaşlar. Bounty, Bounty. İki tane Bounty. Yamuk duruyor. Allah. Bu elde var ya. Aa bale bale bale. Bale çok güçlü. Çok güçlü değil mi bale? En iyisi oturayım. Şöyle şunu alayım. Hadi hacı eyvallah. Hacı eyvallah hacı. 10'a 3 hacı. 12'ye 3. Çok iyi oynuyorlar ya. Abi izin versenize bize bir iki kişi alalım. Ben olman gariban çocuk.
Adamsın lan Shelly, orada pus. Uy. Shelly hepsini aldı. Ama harbiden ben olmak gariban çocuk. Doğru değil mi? Bir tane, iki tane yıldızım var o kadar. Şunu alayım. Tamam. 24 13. Şimdi 24'e 15 oldu. 24 16. Abi şunu da al. Salmıyor. Hadi ya biz olmak gariban çocuk. Oğlum hadi gelin. Gel. Götü yiyen gelsin dayı. Şöyle. <laughs> Barış yarrağımla yarış. Barış yarrağımla yarış. Hadi ya biz olmak. Ananı, adamlar 41 yapmış. Şunu da alak. Şunu da alayım. Hadi be dayı ya. Hadi dayı. Bunlar hiçbir şey yapmadı. Göreceğiz hani oyunun sonunda kim birinci kim ikinci. Ama eksi vermiyor bunda. Yeni bakın defat. Bakın eksi vermiyor. Artı 0. Çık. Çık. Çık Allah cezanı vermeye. Kız Fadime. Gir. Ödül. Soloysa tamam. Solo mod. Aman karakterle oynayayım lan buradan. Poco ile girek lan hadi. İnşallah Poco iyidir. İnşallah yani. Yandan parmağım kapatıyor beni. Eyvallah parmak. Parmaktan bile özür diledik dayı. Abi hemen bana gelme ya. Bir salın aga. Şunu ortaya indirek. Ya gelme gelme. Aha gel lan şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Ultim de oldu. Ne oldu lan ne kolay sana koymak ne kolay.
Barış BRŞ YRŞ ile yarış. YRRAM ile yarış. Hani barış yarramla yarış. Küfür ediyorum ama sizin için sorun olmaz değil mi arkadaşlar? Bu sonuncu diyecektim, bir el daha atalım. Artı 3 veriyor. Poco ile birlikte oyundan atılıyoruz. Ama adamlar nasıl oluyor lan? Adam görünmez oluyor. Bende niye yok? Tuvalete hasar verdi. Tuvaletten ban yedi. Tuvalete hasar verdi. Tuvaletten ban yedi. Tuvalete hasar verdi. Tuvalete hasar veren genç bir daha sıçmama cezası var. Stop. Dayı hadi sal. Dayı dayı sal. Sal dayı dayı sal. Artı 3. Ya. 3 yazsa karakter veriyor. 3. 2. Bakın. Büyük kutu. Mega kutu. Şu da kupa yolu. 150'yi yapmayalım. Bence bu serinin devamını burada bitirelim. Video güzel olduysa abone olup ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.